Üçüncüyüz. Arkadaşlar üçüncüyüz. Eğer otuz beş saniye yerine e, on altı saniye yapmış olsaydık üç dakika on altı birinci oluyorduk arkadaşlar. Üçüncü sıradayız şu an.
Ben de yenilenmedi. Ben de yenilenmedi.
Shirin'in çıldırması. Kuşat kuşat çık çık.
Anyone who did anything took a big swing.
Ha, şekteyim, şekteyim, şek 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 şek.
Şaka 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 şaka. Şimdi Prisoner'a gidince gelen pişmanlık hissi tamam şeke geliyor.
Ona ben alayım mı? Dancer.
Ne domalı, ne domalacak mısın?
Tadından yenmez valla. Prisoner'ın şeyi abur cuburu var resmen.
Taşa.
Aa, nasıl vurdu?
Mid.
Ayarla. Ayarlarsın. Aferin.
Gidiyorum. Bayan ilerle, bayan ilerle. Hadi, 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 hadi.
Şirin emot atmayı unutma.
Ben robot kullanıyorum.
Aa, par- öz- tamam ya.
Arda ya gerizekalı mısın ya Allah'ım ya.
Lan ben yanlış şey sayfaları bağladım, özür.
Bir sonraki sayfada olur. Dokunma bence. Ortadaki sayfada sen mi varsın?
Yok, ben kendi sayfamla başka sayfanı bağlayacağım diye başka sayfayla e, başka sayfayı bağladım.
İşe yaradı yine de. İkimizde de müzik kutusu vardı. Ben Arda'ya yardım ettim.
Okey.
Üç kişide de müzik kutusu vardı az önce yani süper şeydi. Gittiğim her sayfada birini görünce herkese şey koydum.
Ben robotumla kontrol ederim dungeon'ı. Sizin gelmenize gerek yok. Tamam, şimdi robotumla dungeon'ı kontrol ediyorum. Ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim.
Ederim.
Lütfen, lütfen. Çok korkuyorum. Burada, burada, burada. Rush, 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 bir, rush, bir, rush, bir.
Açma açma taşıyamayız bir de.
Asya Cypher durumu
Al.
Robotu kapıya götürüyorum.
ne?
Yok.
Robotu kapıya götürüyorum.
Ben sayfada değilim şu an. Arda sen de sayfadasın.
Şu an Cypher yapan... Şu an bunu ben yapıyorum.
Sana yaklaşıyorum.
Robot kapıda.
Tamam. Cypher'ın altmış altıdan.
Direkt bitir, hiç bize sorma.
Tamam.
Kapıda robot var. Cypher.
Aynen.
Oo, iki dancer kutusu, üç survivor. Yapıştır Shirin.
Tamamdır. Sihir kuş at. Sihir kuş.
Orada konsantrasyon.
Dur bekle, hemen öyle olmaz. Attım kuş.
Koş.
Çık çık çık.
Çık çık kapıdan, çık kapıdan, çık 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 çık. Bitti. Bitti.
Çok tatlı.
Müthiş.
Yaptık mı yaptık mı?
Yaptık.
Yaptık.
Kaç saniye?
Hemen bakalım, hemen bakalım. Net sıralama, net sıralama.
Bekle.
Hadi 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 hadi.
Tadından yenmez. Bu kadar şans olur bu arada.
Olmamız birinci.
Dancer'la giderken hem Seer'e hem Prisoner'a hem de kendime müzik kutusu koydum.
Üçüncüyüz. Arkadaşlar üçüncüyüz. Eğer otuz beş saniye yerine e, on altı saniye yapmış olsaydık üç dakika on altı birinci oluyorduk arkadaşlar. Üçüncü sıradayız şu an.
Ben de yenilenmedi. Ben de yenilenmedi.
Üçüncü olmak ne?
Üçüncüyüz. Yetti. Burada, bırakalım burada.
Burası yeter bu kadar.
Yeterlidir arkadaşlar.
Yetti.
Tebrik ederim herkesi.
Çok iyiydik. Aşırı iyiydik.
Basit bir easy win.
Mükemmeliz amına koyayım. Şirin'in çıldırması da kuşat kuşat çık çık.
Me senpai, I'm your girl hentai. やめてください。 Let's watch some anime. Sugar Crash senpai, without you I die. やめて。